Ailesine sırtını dönmüş birine düğün yapmak ha ne demek bu? Sırt çevirdim halam değil sensin. Ateş. Yıllar boyu baba parası ye Heh, biraz da hala parası yiyeyim diyorsun öyle mi? Yedirmem! o çeşmenin suyu da benden akıyor. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Kısa yoldan zengin olma hayalleriniz ne yazık ki suya düştü. Küçük hanım. Vallahi öyle bir niyetim yok benim. Yasemin. Tabii, tabii yoktur. Sen nasıl bir adamsın ya? Ateş tamam. Nasıl adam olunacağını senden mi öğreneceğim ben? Biz yardımcı oğlum öğrenmenize. Sen kimsin bu? Affedersiniz ama siz kimsiniz? Gelip bu çocukların mutluluğunu berbat etmeye ne hakkınız var? Sen bir sus istersen. Kadın aklınla ailemizin meselelerine burnunu sokma. Ben biraz seni karıştıracağım. Aileli kalın Kırdırma lan bana! Demir. Şuna bak! Demir! Ne bu lan Demir! Demir! Demir. Demir. Tamam baba tamam. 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 tamam Celal şey amca. Sen dua et. Benim mahallemdesin. Yoksa benim aileme, karıma laf söyleyen adamın ben ciğerini söker eline verir. <laughs> ama işte ama misafir olarak gelene laf söylemek bizim kitabımızda yazmaz. Hani adam dövmek bak o hiç olmaz. Şimdi soruna yanıt vereyim. Benim adım Celal Yılmaz. Namı diğer Celal Usta. Çok memnun oldum. Bu hallenmelerinizi görünce eski Türk filmlerini hatırlıyorum. O zaman o filmlerin sonunda kimlerin kazandığını da hatırlarsın. Bu filmlerin sonunu ben yazmadım. Benim adım Asaf Avcı. Ama bu filmin sonunu ben yazacağım. İşte bu kadar. O mutlu sonları hafızalarınızdan siler hayatlarınızı kaydır. Anlaşıldı mı? Elinden geleni ardına koyma. Bak bizim yerimiz yurdumuz belli. Şimdi bas git. Beni de adamlıktan çıkarma. Celal. Baba. Sınırını aştın. Yeter. Git buradan. Abi lütfen git buradan. Anlaşıldı hepiniz teker teker Asaf Avcı'nın kim olduğunu anlayacaksınız. Çok yakında. Adama bak be. Bizim mahalleye gelip bir zafra tafra yapıyor. Hayır bayağı Çocuğum. lavuk ya. Ha, harbiden tamam, lavuk be. ya. Lavuk Allah ya, ya lavuk. Hey kıvırcık. Şişt, tamam sakin. Dur. Ben Asaf Avcı'nın verdiği bu geçici rahatsızlık için hepinizden özür dilerim. Ama ne olur kimsenin tadımızı kaçırmasına izin vermeyelim. Zaten tam olarak da istediği buydu. Süheyla abla patlat bir şarkı gözünü seveyim. Tamam Ateş tamam. Ee, tam bir kasap olası keyfimiz yerine gelsin hadi. abi. Abi kurtarsan kurtarsan sen kurtarırsın bu düğünü ne olur. Şükür hadi. Hadi aşkım. Hadi sen.